Sema Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Geçmiş olsun diyelim öncelikle.
Çok önemli bir şey değil. Sporda birazcık şu kısmı zedeledim, parmağım döndü. Böyle tedbir amaçlı yapıyoruz. Yani birazcık ağrıyor. <chuckles>
Biz şimdi adını sayamayacağımız kadar sizde var isimleri. Dizilerde oynadınız. En son Eto, Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz.
Evet, evet.
Biraz oynadığınız dizileri de izleyicilerin hafızasını tazelemek adına söyleyelim.
Sondan da başlayalım.
Baştan başlayalım.
Eşkıya Dünya var. Onun öncesinde Meryem var. Karadayı var. Karadayı'dan önce bir Kurtlar Vadisi var. Ayrılsak da Beraberiz var. Televizyon programları var. Bir sürü bir şey var. 15 yaşından beri bu işin içindeyim zaten. İlk reklamlarla başladım. Hep beraber aynı yolculuktayız yani senelerdir.
Kara Melek var. Kara Melek var.
Kara Melek ilk oyunculuk deneyim. Kral TV'deydim o zamanlar. O dönem Kara Melek'le başladım. Sanem Çelik ayrılmıştı diziden. Ben başladım, oynadım. Güzel, çok güzeldi.
Bu başarının sırrı nedir efendim? Yani bu kadar popüler dizilerde iyi oyuncu ana kasta yer almanın
Teşekkür ederim. Çalışmayı çok seviyorum. İşimi çok seviyorum. İyi insanlarla çalışıyorum. Demek ki onlar denk geldi belki de. O yüzden başarıma herkesin bir katkısı oldu. Gerek senaristler, gerek yapımcılar, gerek oyuncu arkadaşlarım. Mesela en çok aklıma söylemedik mesela Hacı vardı Show TV'de. Tuncel Kurtiz'le birlikte oynamıştık. O da bana çok büyük deneyimlerden biridir. Yani yolumda bana eşlik etmiş olan tüm arkadaşlarıma, herkes. O yüzden şanslıyım yani. Hepsinde, başarımda hepsinin katkısı var.
şu an ne yapıyorsunuz, ne yapacaksınız?
Şu an yeni sezon hazırlanıyoruz.
Var mı oynayacağınız?
Menajerim var, görüşüyoruz. Birkaç bir şey var. Bakalım anlaşırsak seneye inşallah güzel bir projede olacağım. <chuckles>
İlk setinizden bahseder misiniz? İlk hangi rolde oynamış ya da şeyler reklam mıydı neydi?
İlki reklamdı. Bu ilki bir gazete reklamıydı. Değişik bir şey, bilmiyorum. Oyun gibi gelmişti bana o zaman. Ne yapıyorsunuz falan filan diye. Ama herhalde kaderimmiş bu. İstanbul İngilizce İktisat okudum ben. Hem okulla hem televizyon sektörü ikisi beraber gitti.
Daha sonra işte sunuculuk başladı müzik kanalında.
Hiç ayrılmadım değil mi? Devam. Sunuculuk bayağı aktif yaptığım bir işti. Yani insanların çoğu beni ilk olarak sunucu olarak tanıdılar. Kral TV döneminden. Çok güzel günlerdi o dönemler. Hepimiz gençler orada büyüdük. Herkesin evine konuk olduk. O dönem çok güzeldi.
Peki saydığınız diziler arasında Karadayı var, Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz, Kurtlar Vadisi var. Biraz böyle hani ağır tabir edebileceğimiz böyle hani bilmiyorum
Ağır diziler.
ağır abiler dizilerde o rollere yatkınlığınız mı var?
<laughs>
Siz kendinize hangi rollere yatkınlık görüyorsunuz?
Ya aslında rolü seversem oynuyorum. Role yatkınlığım var. Aslında ben çok yumuşak ve naif biriyim. Ama mesela son oynadığım dizide Eşkıya'da çok merhaba. <chuckles> Arabasını çalıştırıyor. Merhaba, motosiklet zannettim. Neyse.
Tamam arkadaş bir gitsin.
Evet.
Şimdi mesela son oynadığım dizide bekleyelim istiyorsan, çok fena ses geliyor.
Bekliyorum, bekliyorum.
Wow.
Röportajın şansı da bu oluyor.
Hayır diyor, benle röportaj yaptı şu an. Yani benim burada star diyor ama arabası farkında.
Neyse. Gitmek üzere.
Devam edelim.
Evet, devam edelim.
<laughs> Seni bekliyor.
<laughs>
<laughs>
En son böyle ağır dizilerde oynuyordunuz. Öyle söyleyeyim.
Evet, en son Eşkıya'da oynadığım rol karakter Damla karakteri, yani yumruğunu masaya vuran, çok güçlü, dünyayı yöneten, çok akıllı, çok aktif bir kadındı. Hani aslında biraz yani kendi karakterim, evet güçlü bir karakterim ama naif yanlarım çok var. Oynadığım karakterler gayet güçlü. Güçlü karakterler.
İyi karakter, iyi aile dizilerinde de yer alabiliyorsunuz.
Bana onu yakıştırıyorlar demek. Evet. Meryem vardı mesela. O dizide de tam bir aile dizisiydi.
Şu an çok tartışılıyor efendim. Dijital mecralar işte uluslararası şirketlerle çektikleri filmler, diziler var. Oyuncular daha çok biz diyorlar orayı istiyoruz. Artık oraya kanalize olduk falan. Siz nasıl görüyorsunuz? Sizin öyle bir tercihiniz var mı? Çalışma şartlarını da bahsediyorlar.
<chuckles> Çalışma şartları tabii ki dijitalin birazcık daha rahat ve daha zamanı net. Ana televizyonlar, ana akım medyaya yaptığımız işlerde her hafta yetiştirdiğimiz için yüksek tempoyla çalışıyoruz. Dijitalin maddi getirisi belki bilmiyorum, kişiye göre değişebilir. Bazıları çok iyi olabilir, bazıları normal olabilir. Ama ana kanalların da getirisi çok çok iyi. Bilmiyorum yani dijitale iş yapanlar acaba dijital para mı alsalar, böyle bitcoin falan gibi böyle bir ayrışma da mı olsa acaba?
Madem dijital diyorsunuz, dijital.
Dijital parayla ödesinler değil mi yani o zaman yapacaksak? Çünkü benim en çok sevdiğim aslında ana kanala iş yapmak. Çünkü ülkemin bütün insanıyla buluşma şansım oluyor. Dijital belli bir mecra oluyor.
<laughs> Peki
Aslında belli mecra dedik ama uluslararası anlamda tabii ki belli mecra değil. Ben kendi ülkem adına söylüyorum.
ana akım dizilerde çalışma şartları işte mesela siz zorlanıyor muydunuz o zamanlarda?
Yani çok zor ama ben zorlanmıyorum. Yani 52 saat uykusuz çalıştığımı biliyorum ama işimi o kadar çok seviyorum ki. Yani o kadar keyifli bir iş ki yani müthiş, ancak oyuncu olan bunu anlayabilir. Çok keyifli bir iş. Katlanılır.
Oyunculuk dışında yaptığınız